Merhaba. Borsa İstanbul'un devlerinden Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın finansallarını mercek altına alacağımız analizimize hoş geldiniz. Gelin hep birlikte rakamların ardındaki gerçekleri bir uzmanın gözüyle en ince detayına kadar inceleyelim. Hazırsanız başlıyoruz.
Peki bu analizde yol haritamız nasıl olacak? Hızlıca bir göz atalım. Önce bu sektör devini yakından tanıyacağız. Sonra şirketin para kazanma motoru olan iş modellerine bakacağız. Ardından finansallarının en derinine, yani gelir tablosu, bilanço ve tabii ki nakit akışına dalacağız. Ve en sonda da tüm bu bilgileri birleştirip değerleme ve geleceğe dair beklentileri konuşacağız.
Evet, ilk bölümümüzde başlayalım. Sektörün devi tanıtımı. Bakalım Türkiye'nin en büyük gayrimenkul yatırım ortaklığının kimliği ve ölçeği bize neler anlatıyor? Her şeyden önce şu GYO kavramını bir netleştirelim. Nedir bu gayrimenkul yatırım ortaklığı? Aslında çok basit. Bu şirketler bizlerin tek başına yatırım yapamayacağı devasa gayrimenkul projelerine yatırım yapmak için kurulmuş, Sermaye Piyasası Kurulu tarafından da sıkı sıkıya denetlenen kurumlardır. Yani bir GYO hissesi aldığınızda aslında profesyonelce yönetilen dev bir gayrimenkul portföyüne ortak olursunuz. İşte Emlak Konut da bu oyunun Türkiye'deki açık ara en büyük oyuncusu.
Rakamlara baktığınızda şirketin ölçeği gerçekten baş döndürüyor. 240 milyar Türk lirasını aşan bir toplam varlıktan bahsediyoruz. Bugüne kadar 404 ihaleyle çeyrek milyonun üzerinde konut ve ticari birim geliştirmişler. Ve tabii ki bir GYO için en ama en kritik gösterge olan net aktif değeri 164 milyar liranın üzerinde. Arkasındaki TOKİ desteğini de unutmamak lazım. Bu şirkete hem arsa temininde hem de projelerde inanılmaz bir stratejik avantaj sağlıyor.
Peki Emlak Konut bu devasa değeri nasıl yaratıyor? Gelin şimdi şirketin motoruna, yani iş modellerine bakalım. Bu modellerdeki risk ve getiri dengesi nasıl kurulmuş hep birlikte görelim.
Şirketin temelde iki ana stratejisi var. Birincisi ve en yaygını gelir paylaşımı modeli. Burada Emlak Konut en kıymetli varlığı olan arsayı masaya koyuyor, müteahhit ise inşaat ve finansman gibi tüm operasyonel yükü üstleniyor. Sonuç, Emlak Konut için minimum risk, minimum sermaye ihtiyacı ve öngörülebilir bir karlılık. Diğer model ise anahtar teslim. Burada ise top tamamen Emlak Konut'ta. Projenin her aşamasından o sorumlu. Risk daha yüksek, evet, ama potansiyel kar da çok daha fazla.
İşte bu gelir paylaşımı modelinin ne kadar akıllıca kurgulandığını bu şemada net bir şekilde görüyoruz. Süreç bir ihaleyle başlıyor, müteahhit inşaatı yapıyor ama kilit nokta dördüncü adımda. Projeden gelen tüm nakit, Emlak Konut'un kontrolündeki bir banka hesabında toplanıyor. Yani paranın kontrolü tamamen şirkette. Bu yapı Emlak Konut'a minimum riskle maksimum finansal kontrol sağlıyor. Gerçekten zekice bir sistem.
Ve şimdi geldik işin en can alıcı kısmına, finansallara. İlk durağımız gelir tablosu. Burada cevaplamamız gereken çok net bir soru var. Şirketin son dönemde gördüğümüz bu patlayıcı büyümesi sürdürülebilir ve verimli bir karlılığa dönüşüyor mu?
Matriks temel analiz raporundan gelen bu tek rakam aslında her şeyi özetliyor. Hasılatta bir önceki yılın aynı dönemine göre %377'lik bir artış. Bu gerçekten olağanüstü bir büyüme. Ve bu sadece çok satış yapıldı demek değil. Bu aynı zamanda projelerin başarıyla tamamlandığını ve zamanında faturalandırılıp gelire dönüştürüldüğünü gösteriyor.
Gelin rakamları biraz daha açalım. Hasılat 10 milyar liradan neredeyse 48 milyar liraya fırlamış. Brüt kar %244 artışla 15 milyarı geçmiş. Ama asıl çarpıcı olan yer net kar. %567 gibi hasılat artışını bile katlayan bir büyüme oranıyla 1,4 milyardan 9,4 milyar liraya yükselmiş. Bu bize şirketin operasyonel verimliliğinin de arttığının bir sinyali olabilir.
Peki bu büyüme ne kadar karlı bir büyüme? İşte cevap marjlarda. Brüt kar marjı %31,59. Yani satılan her 100 liralık işten maliyetler çıkınca şirketin cebine yaklaşık 31,6 lira kalıyor. Bu gayet sağlıklı bir oran. Faiz, amortisman ve vergi öncesi kar, yani FAVÖK marjı da %30'un üzerinde oldukça güçlü. Kısacası şirket sadece büyümüyor, büyürken para kazanmayı da biliyor.
Gelir tablosu bize şirketin performansını gösterdi. Şimdi de bilançoya, yani şirketin finansal iskeletine bakalım. Bu yapı ne kadar sağlam, ne kadar dayanıklı, gelin birlikte inceleyelim.
Bilançoyu açar açmaz gözünüze çarpacak tek bir kalem var, stoklar. 240 milyar liralık toplam varlıkların neredeyse %80'i, yani 191 milyar lirası stoklardan oluşuyor. Nedir bu stoklar? Geliştirilmeyi bekleyen arsalar, projeler, satılmaya hazır daireler. Yani burası şirketin gelecekteki hasılat makinesi. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Bu devasa stokların ne hızla nakde çevrileceği, şirketin en önemli yönetim odağı ve aynı zamanda en büyük risklerinden biri.
Bir GYO'yu analiz ediyorsanız ezberlemeniz gereken 3 harf var. NAV, Net Aktif Değer. Nedir bu? En basit haliyle şirketin tüm varlıklarının bugünkü piyasa değerinden tüm borçlarını çıkardığınızda elinizde kalan rakamdır. Yani şirketin özündeki gerçek varlık değeri. Emlak Konut için bu rakam 164,1 milyar Türk lirası. Değerleme yaparken bizim için referans noktası her zaman bu rakam olacak.
Ve şimdi bir analist olarak benim için en önemli tabloya, yani gerçeklik kontrolü yapacağımız yere geldik. Nakit akış tablosu. Kağıt üstündeki karlar harika görünebilir. Ama asıl soru şu, kasaya gerçekten para giriyor mu? Çünkü unutmayın, bir şirketi kar değil, nakit yaşatır.
Hatırlayalım, gelir tablosunda 9,4 milyar liralık müthiş bir net kar vardı, değil mi? Peki, şimdi soruyorum, bu para nerede? Bu karın ne kadarı şirketin kasasına nakit olarak girdi? İşte bu sorunun cevabı bize şirketin operasyonel sağlığı hakkında her şeyden daha fazlasını söyleyecek.
Ve işte cevap. Tablo çok net ve biraz da şaşırtıcı. 9,4 milyar liralık net kâra rağmen şirketin ana faaliyetleri bu dönemde 7,9 milyar lira nakit yakmış. Evet, eksi 7,9 milyar. Peki kâr eden bir şirket nasıl olur da operasyonlarından nakit kaybeder? Tabloya göre bu nakit açığını 7,1 milyar liralık yeni borçlanma ile finanse etmiş görünüyorlar.
Peki bu nasıl oluyor? Gelin bu negatif nakit akışının arkasındaki nedenlere bakalım. Birincisi, ticari alacaklar 10 milyar lira artmış. Yani satış yapmışsınız ama parasını henüz tahsil etmemişsiniz. Bu nakit akışında eksi yazar. Ama en büyük etki 21,4 milyar liralık faaliyetlerle ilgili diğer borçlarda azalış kaleminden geliyor. Bunun Türkçesi şu. Şirket geçmiş dönemlerde müşterilerden projeler için avans almıştı ve bu kasasına girmişti. Bu dönemde o projeler tamamlanıp teslim edilince o avanslar gelire dönüştü, yani kağıt üzerinde kar yazıldı ama kasaya yeni bir para girmedi. Tam tersi, bilançodaki o muhasebesel borç kalemi silindiği için bu durum nakit akış tablosunda büyük bir negatif etki yarattı.
Peki tüm bu finansal analizleri bir potada eritirsek ne sonuç çıkar? Geldik son bölüme, değerleme ve gelecek beklentileri. Rakamlar bize ne fısıldıyor, şirketin artıları, eksileri neler ve gelecekte bizi ne bekliyor?
Matriks raporuna göre çarpanlara baktığımızda fiyat bölü kazanç oranı 3,47 gibi oldukça düşük bir seviyede. Ama bir GYO için daha da önemli olan piyasa değeri bölü defter değeri oranı. Bakın, birin altında. Bu şu anlama geliyor. Piyasa şirkete şu anki fiyatıyla sahip olduğu varlıkların defterdeki değerinden bile daha az değer biçiyor. Bu da bize hissenin net aktif değerine göre yüksek bir iskontoyla, yani indirimle işlem gördüğünü söylüyor. İşte bir GYO yatırımcısının en çok dikkat ettiği metriklerden biri budur.
Hadi her şeyi toparlayalım. Artıları ne? 1. Türkiye'nin en büyük ve en stratejik arsa portföyü. 2. Ana iş modeli olan gelir paylaşımının düşük riskli yapısı. 3. Arkasındaki TOKİ gibi bir devlet güvencesi. Ve 4. Şimdiden sözleşmeye bağlanmış, kasaya girmesi beklenen 85,8 milyar liralık gelecek geliri. Peki riskler? En başta detaylıca konuştuğumuz negatif işletme nakit akışı. Bu durumun sürdürülemez olmadığını ve yakından izlenmesi gerektiğini unutmamalıyız. O devasa stokların ne hızla paraya döneceği ve tabii ki tüm sektör gibi ekonominin genel gidişatına ve faiz oranlarına olan yüksek hassasiyeti diğer önemli risk faktörleri.
Şirketin faaliyet raporunda yer alan genel müdürün bu sözü gelecek vizyonunu çok güzel özetliyor. Yönetim bu tarihi başarıları bir son olarak değil, daha büyük hedefler için bir başlangıç olarak görüyor. Bu da şirketin büyüme iştahının ve sektördeki liderliğini pekiştirme arzusunun devam edeceğini gösteriyor.
Ve son olarak her zamanki önemli uyarımızı yapalım. Bu analizde paylaşılan hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Burada sunulan tüm veriler kamuya açık kaynaklardan derlenmiştir. Kendi yatırım kararlarınızı almadan önce mutlaka yetkili bir yatırım danışmanına başvurmalısınız.
Emlak Konut GYO'ya yaptığımız bu derinlemesine bakışı faydalı bulduysanız bu tür analizlerin devamı için kanalımızı takip etmeyi ve bu çalışmamızı beğenerek bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.